Ladies up in here tonight. No fighting.
Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Merhabalar Hasan ve şu anda bizleri izleyen tüm futbol severlere de merhabalar. Güzel bir karşılaşma olmasını umuyorum. Başarılar.
Evet, iki takım da çok hırslı. Bizler de başarılar diliyoruz. İşte hakem karşılaşmanın ilk düdüğünü çalıyor. Olağanüstü görüntüler var statta. İyi bir maç olmasını temenni ederek iki takıma da başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Güzel buluştu topla. Ama kalecinin kollarında kaldı top.
Hakemin kararı doğru. Çizginin gerisinde kaldı. Evet, offside.
Evet, offside. on beş dakika geride kaldı. Şimdi bir kontra atak. Defans zamanında yerleşti ve tehlikeyi savuşturdular. Az adamla yakalanıyorlar. Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar. Kaleci de kaldı. Sol kanatta devam ediyor. Kanatlardan akın akın geliyorlar. Savunmayı aşamıyorlar. Defans zamanında müdahale etti. Şimdi bir kontra atak şansı.
İyi orta gol getirir.
Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar. İlk yarı bitmek üzere ve maçtaki golsüz beraberlik devam ediyor. Öne geçmek için güzel fırsat. Savunma atağa dur diyor sevgili seyirciler. Eklenen süre bir dakika. Güzel bir kurtarış kaleciden. Top kontrolü mükemmel. İlk yarı hakemin düdüğüyle sona erdi sevgili seyirciler. Maçın ikinci devresi hakemin düdüğüyle başladı. İki takımda herhangi bir oyuncu değişikliği yok. İlk yarıdaki on birlerle çıkıyorlar sahaya. Çok güzel kesti pası. Şut! Çok güzel bir ara pası yaptı. Sağ kanattan sürüyor topu. Kaleyi yokluyor. Kaleci alkış alıyor. İyi orta gol getirir. Topu bırakmadı, tehlikeli geliyor. Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar. Sol köşeye yöneldi. Korner kullanılacak. Ceza sahasına yolluyor. Kendi gitmeyi tercih ediyor. Hala gidiyor, hızlı girdiler içeri. Uzaktan deniyor şansını. İşte sol ayak, işte şut ve işte gol. Harika. Karşılaşmanın ilk golü bu. Devamı da olsun. Sağ kanattan yükleniyorlar. Az önceki pozisyonda hakem müdahalenin topa olduğunu düşündü ve faul vermedi sevgili futbol severler. Etrafına bakıyor. Başka bir gol şansı. Savunma yerinde. Pas doğru yere. Savunma atağa dur diyor sevgili seyirciler. Defans rakibe kaptırdı topu. Ataktan sonuç alamadılar.
Kaleciyle göz göze. Kaleci durduruyor topu. İnanılmaz pozisyon. Taşıyor topu. Çok güzel kaptı topu.
Pas zayıftı, haliyle kaptılar topu.
Eklenen süre bir dakika.
Pası çok güzel uzattı.
Topu kimseye kaptırmadı. Şimdi tehlikeli geliyorlar. Hakem son düdüğü çalıyor ve maç bitti.